Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size farklı şeylere dönüşebilen rakamları nasıl dönüştüğünü göstereceğim. İlk olarak sıfırdan başlıyorum. Sıfırın burasından açıyorum iki yana da. Ondan sonra şuradakileri fenerlerini öne kaydırıyorum. İkisinde de. Ondan sonra şu arkasındaki şu aparatı yukarı kaldırıyorum. Ondan sonra şunları biraz şöyle yapıp şuralardan tutup böyle kaldırıyorum ve dikiz aynalarını açıyorum. Sıfır işte böyle bir savaş arabası oluyor. Bir, bir tank oluyor. Yine bunun birin buralarını açıyoruz. Ondan sonra şunu böyle açıp açıyoruz yine. Bunu sürükleyerek yukarı kaydırıyoruz. Ondan sonra arkasına böyle yapıyoruz. Ve bir de böyle bir tank oluyor. İki de helikopter oluyor. Bunları yine açıyoruz. Diğer tarafı da. Bunu şöyle yapıyoruz. Bunu da buraya takıyoruz. Ve şunları açıyoruz. Ondan sonra şunları da açıyoruz. Ve helikopter de bitmiş oluyor. Üçün, üçte de şu kısımları açıyoruz. Şöyle döndürüyoruz. Böyle. Şu da böyle dönecek. Karşı tarafı da aynı işlemi yapıyoruz. Ondan sonra bunu aşağı çekiyoruz. Böyle katlıyoruz. Şunları da yukarı aldık mı? Şunu aşağı indirip şunu sadece yukarı aldık mı? Bununla işimiz bitiyor. Dörtte bir savaş uçağı. Dördün buralarını açıyoruz.
Ondan sonra altındaki bu füzeleri açıyoruz. Ondan sonra dördün bu kısmını böyle ayırıyoruz. Bunu böyle açıyoruz bu kanatları da. Şunu şöyle kaldırıyoruz. Bunu böyle açıyoruz ve bunu geri kapatıyoruz. Ve işte dört de bu kadar. beş, o da bir top. Açıyoruz bunları. Şunu da açtık. Bunu da böyle açıyoruz. Ve beş de böyle bir top. altı da böyle bir şey. Ay. Bunu böyle açıyoruz. Şuraya sıkıştırıyoruz. Bunları böyle açıyoruz. Şunu yukarıya katlıyoruz ve altı da bu kadar. yedi böyle bir füze. Şu tarafı şöyle katlayıp şu kısmında sadece. yedi de işte böyle bir füze. sekiz de bir destroyer. Bunları böyle açıyoruz. Böyleyken, böyleyken böyle açıyoruz. Ondan sonra böyleyken bunları açıyoruz. Ondan sonra üçte, üçteki işlemi yine tekrarlıyoruz. Bunu aşağı çekiyoruz. Böyle katlıyoruz. Şunu da böyle açtık mı sekizde bitti. Sıra geldi dokuza, yani sona. dokuzda da şunu böyle dokuz böyle açıyoruz. Şu kısmı içe doğru katlıyoruz. Böyle çevirip böyle geri koyuyoruz. Şu tekerleri açıyoruz. Tabii ki şunu çıkartmalıyız. Ondan sonra bunu böyle Sıkıştırıyoruz. Bunu açıyoruz bu kolları. Bunu lambayı ayarlıyoruz ve dokuzda bir motosiklet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz.